Yağ yaktıran detoks suyu. Bölgesel yağlanma probleminden şikayetçiyseniz, özellikle karın bölgesinde hiç de istemediğiniz bir yağlanma söz konusuysa, evde kolayca hazırlayabileceğiniz bu yağ yakan detoks suyunu günlük beslenme programınıza dahil ederek kolayca onlardan kurtulabilirsiniz. Yağ yakan detoks suyu tarifi için videoyu sonuna kadar izleyin. Şu göbeğim bir türlü küçülmüyor diyenler başta olmak üzere vücudunu yağlardan, zararlı maddelerden arındırmak isteyen herkesin favorisi olacak bir içecek bu. Dışarıdan hazır olarak alabileceğiniz detoks sularına göre evde çok daha kolay ve ekonomik bir şekilde hazırlayabilecek olmanız da cabası. Onu hazırlamak için ihtiyacınız olanlarsa şunlar: bir litre su, birkaç dilim limon, ufak bir parça taze zencefil, iki adet çubuk tarçın, bir tutam taze nane, bir ufak şişe soda doğal maden suyu. bir litre suyu kaynatın ve kapaklı cam bir sürahinin ya da şişenin içine aktarın. Ardından içine maden suyu hariç diğer tüm malzemeleri ekleyin ve demlenmeye bırakın. Karışım hafif ılımaya başlayınca içine maden suyunu da ilave edin ve sürahinizin ya da şişenizin ağzını kapatın. Bu şekilde oda sıcaklığında tamamen soğutun. Dilerseniz buzdolabına da kaldırabilirsiniz. Gün içinde susadıkça, aklınıza geldikçe içebilirsiniz. Bir gün içinde hazırladığınız tüm suyu bitirmeye özen gösterin ve buna ek olarak en az bir litre normal su içmeyi de ihmal etmeyin. Yağ yakan detoks suyunun vücudunuza faydaları genel olarak şöyle. İştah kapatıcı bir etki gösterdiğinden gün içinde fazla yemek yemenin önüne geçer. Metabolizmayı hızlandırdığı için vücudun tamamında yağ yakım süresini hızlandırır. Kısa sürede kilo vermek isteyenlere destek olur. Bu özellikleri sayesinde tam bir diyet destekçisi olarak görülür. İçindeki tarçın ile tatlı yeme isteğinin önüne geçer. Vücuda bolca vitamin ve mineral kazandırır. Bu sayede bağışıklık sisteminin de güçlenmesini sağlar. İçindeki malzemelerin gösterdiği antioksidan özellikler sayesinde vücudu zararlı maddelerden arındırır.